Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Siz sevdiğimiz bir dostumuz Ali abinin, fotoğrafçı Ali Eşitmez'in,
Evet. Evet, Ali Eşitmez. Buradan ayrıca kendisine sevgiler, saygılar, çok teşekkür ediyorum.
Ali abinin benim de hayatımda yeri çok önemlidir.
Evet.
Benim ilk bu profesyonel fotoğraflarımı çekmiştir.
Bambaşkadır.
Ona da buradan sevgiler gönderiyorum. Siz beraber çalışıyorsunuz.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz birlikte çalışıyoruz kendisiyle. Çok güzel işlere ve çok güzel albüm kapaklarına ve kliplere imza attık. Ne söyleyeyim valla, mükemmel.
Sizin oradaki göreviniz albüm ve kliplerde imaj danışmanlığı, saç ve kıyafet danışmanlığı yapıyorsunuz.
Evet, saç imajı ve kıyafet, kostüm giydiriyorum. Evet. Hı.
Artık trend mesleklerden.
Tabii ki yani bakıyoruz modada ne varsa ona ayak uydurarak giydiriyoruz yani.
Güzel bir meslek.
Ya çok harika bir meslek. Ben çok seviyorum. Yani insanları güzelleştirmeyi, farklı renkler katmayı çok seviyorum yani.
Kaç yıldır yapıyorsunuz mesleğinizi?
Yaklaşık 14 yıldır yapıyorum.
14 yıldır.
Evet, istediğim yere.
Var mıdır yani şöyle bak şu albüm kapağındaki çalışmayı ben yapmıştım.
Sevgili Cengiz Kurtoğlu'nun var. Son Saklı Düşler albümünde. Saçlarını yapmıştım orada, hiç unutmuyorum.
Saçlarını yaptınız oradan.
Evet. Yine tekrardan Orhan Ölmez Türküler albümünde.
Evet.
Birçok sayısız albüm.
Kliplerini mi yaptınız styling?
Kliplerde değil, sadece albüm kapak fotoğraflarında, evet.
Sadece albüm kapak çalışmalarını yaptınız.
Hı hı.
Başka? Böyle aklınıza gelen
Valla Ferman Toprak.